Hatıralarımızda yer alan Samsunsporlu isimler var.
Evet, Hasan Kılıç.
Kulübedeki iki hoca.
Değerli arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yine Pendik Stadyumuna gidiyoruz. Ama bu sefer Hodri Meydan'ı ziyaret etmeye gidiyoruz. Saat 9'da Pendikspor Kocaelispor maçındayız. Konuk Kocaelispor benim bu sene favorilerimden. Geçen sezon playoff'larda gelen Ertuğrul Sağlam'la yola devam ettiler ve kaliteli isimleri kadrosuna kattılar. Kim bu kaliteli isimler diye soracak olursanız Caner Osman Paşa, Marcao, Apindangoye, Ahmet Sayat gibi isimleri kadrosunda bulunduruyor. Fakat ev sahibi Pendikspor'da kötü bir kadrosu yok. Onların da yaşlı Kurt Wellington, eski Kocaelisporlu Burak Süleyman, tekrardan transfer edilen bir Hasan Kılıç, Samet Asatekin gibi isimleri de var. Ev sahibi Pendikspor'da aslında boş değil. İki takımın da kadroları güzel. Bence bu maç çok zevkli geçecek ve Pendik Spor Stadyumu'na doğru yola çıkıyoruz.
Marcao.
Sporseverler, Kocaeli'nde meydana gelen 17 Ağustos 1999 depreminin 25. yıl dönümü nedeniyle sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyoruz.
Sallandık, yıkılmadık. Sigara ver.
Bitti mi lan maç?
He ya.
Ses güzel. Stadın akustiği karşıdaki binalardan yankı yapıyor. <laughs>
Şuradaki dayı geçen oradaydı da şimdi yok. Buraya geldi herhalde. Siltaş Yapı Pendik Stadında maç başladı. İki takıma da başarılar dileriz. TRT spikeri gibi oldu ama. Hadi güzel bir maç izleyelim. Gözlerimiz seyir zevkine doysun.
2 gün önce UEFA Süper Kupa finali vardı. Ona mı gidelim, Pendik maçına mı gidelim diye düşündük.
Bu maç daha cazip geldi.
Bunu daha çok merak edersiniz diye bu maça geldik arkadaşlar.
Yani Real Madrid taraftarı atalar tıraş bunlar. Bak burada Hodri Meydan var.
Boş maç.
Burada Magnifico'lar var yani. Hayır. Bir tek offside'imsi geldi ama offside olmayabilir. Dakikalar 7. Kocaeli golü buldu.
Karar offside. Karar offside. Sık! Kalecinin
Kocaelispor'da 20 numara Ryan Mendes.
Oğlum kaleci harbi bomba lan. Oy! Gol iptal. Sarı kartla cezalandırdı hoca.
Kocaelispor'da sarı kart gören futbolcu 17 numara Oğulcan Çağlayan.
Enes Keskin falan var ama saçma sapan. Evet. Pendik'te ikinci yarı başladı. Ve burada Samsunspor tribünlerinden Mehmet abi ve Murat abiyle karşılaştık.
Siltaş Yapı Pendik Spor'da oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu 10 numara Burak Süleyman, giren oyuncu 91 numara Sandro Lima.
Kendilerini gördüğüm için gayet de mutlu oldum. Çünkü buradan bizden birileri de var. Ve sizlere şeyi sormak istiyorum abi. Gördüğünüz Kocaeli 3 tane gol attı, bir tanesi sayıldı.
İkinci oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu 60 numara Bekir
Evet, evet.
İki golü, bir golü fauldü, bir golü offside'di.
Karadeniz, giren oyuncu 8 numara Hasan Kılıç.
Sizlerden diyeceğim mesela ilk devreyi nasıl olarak gördünüz abi, senden başla.
Bir kere maç çok şey vaat ediyordu. Onun için buradayız zaten her şeyden önce. Bir de tabii her iki takımda da hatıralarımızda yer alan Samsunsporlu isimler var.
Evet. Hasan Kılıç.
Kulübedeki iki hoca, işte Hasan Kılıç, Mehmet Yılmaz, Barış Alıcı, Samet Asa Tekin.
Evet.
Şu an kaç kişi daha gelir aklımıza herhalde. Biraz da onlar için de geldik.
Osman Hoca ve Ertuğrul Sağlam da keza öyle.
Tabii. İkisi aynı dönemde oynamıştı zaten Samsunspor'da.
Evet.
Yani bu ligin iyi şeyler vaat eden maçlarından birisiydi. İlk 20 dakika sıkıldık biraz.
Doğru.
Yani sıkıldık. Ama ondan sonra oyun hareketlendi. Kocaelispor umduğumdan daha iyi. Yani ben Pendik'in daha iyi oynayacağı kanaatindeydim. Kocaelispor haklı bir üstünlük içerisinde şu anda. Bu arada verilmeyen iki golde karar doğru.
Doğru.
VAR'dan döndü zaten.
Evet, doğru.
İki golde karar doğru. Genel anlamda Umduğumuza yakın diyebilirim şu an itibariyle. Bu ligin seviyesine bir maç.
Kocaeli'nin forvetleri daha çok aralara kaçıyor.
Çok hareketliler. Çok hareketli.
Evet.
Hatta Ahmet Sagat. İşte onu unutmayalım. Ahmet Sagat.
<laughs> 9 numara.
Yani evet, Sagat niye değil de Oğulcan diyor. Çok hareketliler.
Evet, evet.
Özellikle tabii.
Ama Ahmet de iş yapar mı? Çift santraforda iş yapabilir.
Yapar. Yapar. İşte gol vuruşu eksikliğinde Ahmet kesinlikle iş yapabilir.
Evet.
Bu arada Ryan Mendes bence kalitesini gösteriyor yani.
Evet.
Sahadaki duruşuyla bile bu lig için kendini fark ettiren bir oyuncu.
Bu sene ben videonun başında da söyledim. Kocaeli çok güzel bir kadro kurdu gerçekten.
Evet.
Evet, evet.
Benim favorilerim arasında bir Ankaragücü, iki Kocaeli.
Evet.
Hatta ikisi de yarışır yani.
Yani yok.
Yani ben de çok özür dilerim hocam. Ben de mesela maç hikayesi videosu çekiyorum bir yandan. Orada da şunu söyledim. Yani biz burada futbol sever olarak değil, Samsunspor olarak buradayız. Onu söyleyelim.
Evet, doğru.
Onun dışında da tarafsız olmamız gerekiyor mu bilmiyorum ama ben tarafım Kocaelispor'un kazanmasını istiyorum. Yani bunun sebebi.
En başında bir şehir takımı, büyük bir camia, Süper Lig'e yakışan bir camia.
Yani evet, evet. Yani karşıda bir tribün var. Ve ben de birkaç sene önce Kocaelispor'la ilgili bir video çekmiştim. Onları şöyle saygıdeğer düşman, yani düşmanı tırnak içerisinde söylüyorum. Saygıdeğer rakip olarak değerlendiriyorum.
Evet.
Hiç böyle aramız iyi olmadı. İnşallah olur bundan sonra. Ama hep saygıdeğer rakipler olduk birbirimizle.
Evet.
Tribün anlamında, sahadaki kurduğumuz takımların futbol mücadelesi anlamında. Karşıda deplasman tribünü izlerken de bazen Murat Hoca'yla diyoruz ki ya yaptığımız da iş değilmiş de biz orada olsak hani
<laughs> Evet.
Evet, öyle bağıracak, zıplayacağız.
zıplıyorlar. <laughs> Veriyorlar.
Ama hakkını da veriyorlar ki her zaman da hakkını vermiş bir tribünde Hodri Meydan.
Veriyorlar, evet, veriyorlar. Şehir takımı olduğu için orayı destekliyorum yani.
Evet.
Gel hocam şöyle açıya gel.
Evet Murat abi, senden de bir cümle alalım abi.
Şimdi şöyle, Mehmet Hocam'a katılıyorum ben. Biz zaten Mehmet Hocam'la maçı planlarken her iki takımın da güzel kadrosu var. Güzel maç olur diye geldik ama ilk 25-30 dakika biraz sıkıldık işin açıkçası.
Evet.
Ancak Kocaelispor'un özellikle Ryan Mendes solda, sağ tarafta Barış, ortada da Oğulcan çok ciddi hareketliler. O yüzden Pendik savunması ciddi hata yaptı. Kalecisi hata yaptı zaten. Birinci golde zaten gol de öyle geldi.
Kalecileri evet.
Haliyle
Ki bize karşı milli kaleci olacaktı neredeyse. Geçen sene
evet, geçen seneki
Evet.
burada 1-0
buradaki 1-0 yenildiğimiz
Evet.
kaybettiğimiz maçta her şeyi kurtarmıştı.
maçta
Orada da hakem bizi katletmişti abi, hatırlarsın.
Evet, orası doğru. 2 penaltı vardı ama Erdem de çok iyi oynamıştı o maçta.
<laughs> Evet. Çok iyi kalecilik yapmıştı, doğru.
evet. Yani Mehmet Hocam'ın da dediği gibi Kocaeli'nin normalde Pendik'in kadrosu sanki bir tık daha iyi gibi, ancak Kocaeli'nin biz beklediğimizden daha iyi gördük. Muhtemelen de galip gelecekler diye bekliyoruz. Yani öyle diye şey yapıyoruz.
Evet.
Ben de katılıyorum Mehmet Hocam'a çünkü biraz Kocaelispor alsın istiyoruz yani.
<laughs> Biz de abi Kocaelispor alsın istiyoruz.
<laughs>
Ki Hodri Meydan'ı izlemeye geldim ben de açıkçası.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz.
Hocalarımın <laughs> ağzına sağlık ve ikinci devre görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Ay atak gitti be.
Birinci hafta ya geçen hafta.
Geçen hafta Gençler Birliği 2-1 yendi, 1-0'dı.
Gençler Birliği'ni 2-1 yendiler abi.
1-0 yenip durmuyor.
Yani özeti
2-1 yendik.
Emre Kayze. Küçüklükten beri hayranıydım onun ben. Haydi. Geliyor geliyor. Of. Lan yan ağlardaymış be. Gol zannettim. Aha. Çok güzel müdahale. Çok güzel müdahale. Kocaeli dakika 86'da ikinci golü buldu.
Kocaeli Spor'da oyuncu değişikliği 22 numara çıkan oyuncu Ahmet Oğuz, giren oyuncu 32 numara Mehmet Yılmaz.
Geldi mi bizim evlat?
Kocaelispor'un golü 20 numara Ryan Mendes.
Hasan Kılıç. Aha. Lan yavrum <laughs> eze eze gidiyorlar. Son atak muhtemelen.
Pendik taraftarı hiç yokmuş.
Evet değerli arkadaşlarım, bugün verimli bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Pendik Stadyumunda Hodri Meydan'ı ziyaret ettik. Kocaelispor'u Pendikspor maçıyla ziyaret etmiş olduk. Bence güzel bir maç oldu. Videoda yorumlarını esirgemeyen Mehmet Hocam ve Murat Hocam'a da ayrıca teşekkür ederim. Ağızlarına sağlık. Çok güzel videomuza renk kattılar. Bugün çok güzel bir maçı da geride bıraktık. İnşallah Kocaeli kendi evinde de ziyaret etme fırsatı bulacağız bu sezon. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Diğer bir videolarda görüşmek dileğiyle.